Değerli takipçilerim selamlar. Bugün Migros marketlerde zeytinyağı fiyatlarını araştıracağız. Buyurun videomuza geçelim. Öncelikle şöyle Migros marketlerde Tarış Riviera zeytinyağı 1 litre 336 TL. Bir saniye, tam olarak neymiş? 306.90 TL diyorlar. Komili Riviera zeytinyağı ise 1 litresi 329 lira 90 kuruş. Komili'nin 1 litresi var, natural sızma yağ diye geçiyor, 429 lira 90 kuruş. Komili'nin şöyle natural sızma diyorlar. Bu da 1 litre oluyor. Bu da Migros marketlerde satış fiyatı 398 lira 90 kuruş. Komili'nin natural sızma diyorlar. Akdeniz diyorlar. 1 litresi 225 TL oluyor Migros marketlerde. Şöyle natural sızma diyorlar, 500 ml Money indirimine Migros marketlerde 149 lira 90 kuruş. Ekiz markalı var, 1 litre diyorlar. Bu da Migros marketlerde satış fiyatı 234 lira 90 kuruş. Verdi Gurme diye litre yağ var. Bu da 184 lira 90 kuruş Migros marketlerde. Şöyle Yudum'un var. Bu da Yudum Egemen sızma diyorlar. 1 litresi 387 lira 90 kuruş. Şöyle Ekiz markalı Olivier diyorlar. 2 litresi zeytinyağı 384 lira 90 kuruş. Bu da Verde Gurme diyorlar. Bu da 1 litre oluyor. Bu da 229 lira 90 kuruş satış fiyatı Migros marketlerde. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız. Bay bay.